Çekme bülbül çekme de dertli yavrum gelen o güle zarını. Hele nerede güzel görsem de dertli kardeş yine kötünün yarın. Anam ben yandım oy felek oy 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 oy. Eli için bal yapmış, bal yapmış yaralı yavrum yine beçaran ağrın oy felek oy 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 oy. Yine gezer daldan dala da dedim balım var diyen. Şu güzel kanaklarda kanı kurban benim çirkin yarım var diyen oy oy. Oy felek oy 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 oy. Yanma yanacakta da dertli yavrum gene nedim oynadım mı? Hele yemek pişer mi? İki güzel danana kurban bir yastığa düşer mi? Aman aman. Dengine düşmeyen de dertli yavrum, kara gözlüm benim gülüm nedim yine güzel yaşar mı oy felek oy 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 oy. Helen öğrene gülüm öğrene dertlim öğrenen öğrene. Menendine düşmeyen güzel dananı kurban yine ner geç düşer veremen oy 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 oy. Hele çağlarım anne çağlarım gülüm çağlarım çağlarım. Bir güzel Bir kötüye düşer anı kurban kaderine ağlarım oy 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 oy.